Ama yine de diyorsun ki güzel geçmiş.
Güzel
Demek ki hazırmışsın ki bayağı güzel geçmiş.
Tamam.
Eğer Alperen'i işaretleyici, okuyucu istemişse burada ama öyle Hayır, öyle istenmiş.
Öyle istemiş.
Evet Alper, baban şehit oldu ama silah arkadaşları seni sınava getirdi. Neler hissediyorsun?
Yani gerçekten çok gururluyum. Çok da sevinçliyim. Yani iyi günümüzde, kötü günümüzde bizim yanımızda oldular. yüz yetmiş altı yıldır da daima yanımızdalar Türk milletinin. Türk Emniyet Teşkilatı yüz yetmiş altı yıldır daima canını dişine takarak, gerekirse canını burada feda ederek, benim babam Adem Savaş gibi şehit olarak bu vatanı kurtardılar. Onların hepsine minnettarız.
Bugün seni sınava getirdiler. Bu ne hissettirdi sana?
Yani çok sevindirdi, çok gururlandırdı.
Peki sınava nasıl hazırlandın? Hedefin ne?
Yani sınava şu pandemiden dolayı pek hazırlanamadım aslında. Benim hedefim siyasetçi olmak. Aslında tarih falan okumak istiyorum.
Öyle değilmiş. Eğer biz okuyucu istersek Alperen'e hiç kitapçığı vermemişler. Hiç sen de böyle yüzüne bakıyorsun ne kadar.
Düşünüyorsun, cevap veriyorsun. Anlamıyorsun.
E, mutlu olduk, heyecanlıyız açıkçası. E, yanımızda olduklarını gösteriyorlar. E, Alperen de ekstra bir heyecan yaşadı o durumdan dolayı. Teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Babasının silah arkadaşları.
Evet, e, iyi günümüzde de kötü günümüzde de yanımızda olduklarını belirttiler bu durumla. Teşekkür ediyoruz, sağ olsunlar.
Ee, Alper başarabilecek mi?
Alperen inşallah, ben ümitliyim. Ee, biraz stres yapıyor ama inşallah başaracak. ÖSYM'den sorumlu kişi gelecekmiş. Annem şey yapma, öyle geçti, öyle şey yapmak seneye inşallah bu sene olmazsa.
Seneye de aynı.
Cümleyi anlayamazsın, bir daha düşünmen gerek, kelimeye zor olur tabii.
Gelecek arkadaşım var galiba.
Alayım şunu da al. Ben sınıfa götüreyim.
Al. Düşürme hocamız burada zaten. Başarılar.
Evet.
yüz on iki burada mı?
Yok, yüz on iki arkadaşlar
yüz on iki siz miydiniz hocam? Alın hocam.
Başarılar.
Teşekkür ederim. Ee, buradan teberrük alabiliriz hocam.
Tamam. Hadi başarılar Alperen.
Teşekkür ederim. Destek sağlayalım arkadaşlar.
Hoş geldin.